Mert Uğur benim, Nasır Adra'da Arda Arslan'ın tersi. Karşımızdaki gelen rakipler Yeter Capole, Ozan 45-44. Seviye. Birazdan bunlara çakacağız.
Ya anlat sikeyim ben ya.
PES nasıl oynanır videosu. Salih'le Koray'a özel. <laughs> Kadro tanıtımı.
Oğlum manyak mısın? Bak şimdi hemen 10.000 abone oluyorsun, tamam mı?
Abone olana abone ol.
Ondan sonra katıl butonunu açıyorsun hemen.
Diyorum ki Santrafor'da Ronaldo mu oynar?
Niye? Ya sen mal. Bütün takım 1.62, 1.63, 1.65.
Evet, karşı takım Jumbo Kardeş.
Lan taraftar tarlacı geldi oyuna.
Bizim takımda arkadaşlar Fortuna Sittard Acun Spor maçı başlattık.
Yok abi. Şu ismi değiştir diyorum, değiştirmiyor ha vallahi.
Let's go. Yok yok, Lyon. Trafford'da bir Acun Spor vs Manchester United.
Arkası atsana be yarrak. Ben bunu aldım biliyor musun?
Bunu sen nereye? Allah pası klasını kes.
Lan nereye geçiyor?
Ben de senin yüzün çirkin.
Ne?
Yüzün çirkin diyorum senin.
Yani benim yüzüm çirkin falan değil.
At yukarı.
Al.
Sen de. Sal şunu. Usta tut. Ah be usta.
Tutamıyorum.
Ya ne bu uzun top?
Sende o.
Agüero. Baba baba baba. Hele hele hele. Tut.
Hala topa bak oğlum. Bu ne lan?
Yakala. Bizde. Evet arkadaşlar, sol bekimizde Roberto Carlos var.
Ben çünkü araba sat. Kafadan araba sattım çünkü. Öyle biraz şey.
Ah, ah be Allah. Atla Messi'ye. Bu ne birader?
Aç ortayı, gol. Arka direkte bitiricilik.
Nasıl atacaksın geri zekalı? Pas atacağım, pas. Şöyle be. Ay ay ay. Al bir daha. Ah. Aha bende. At onu. Lan ne?
Yahu.
Usta yok bir tut. At sen de Ronaldo'yu at. Ne havada vurdum direkt gelişine. Ya yerden at sen gol var ya.
Sürüyor. Ya ne?
Tut.
Yok artık. Çok derin, çok derin.
Ah.
PES hakemlerinin anasından mı çok derin? Bir şey çukur vardı, neydi o?
Mariana Çukuru.
Ha.
Oğlum asisti yapan
Ya vurup durma şuradan be.
Varan. Varan'ın ne işi var? At şuna. Usta çok yavaş oynuyorsun sen bu oyunu ya.
Ya bu Messi oğlum, Messi amına şu küçük Messi fotoğrafını koy.
<laughs> Messi.
Yemin ediyorum söveceğim ya. Ya Messi'yi atabilir miyim sence oradan? Ne yapıyorsun sen ya?
Al al vur.
Ananın ya gel şuraya.
Zınk. Ya oğlum ben almıştım o. Hangi köşeye vuracak?
Nereye gidiyorsun lan orospu? Gel buraya, şuna bir kayabiliyor musun şu karedekine? Ya daha baraja vurmayı bilmiyorsun piç.
Gerizekalı. Beckham'la adam barajı geçiremedi. Yazık kafası. Bu ne lan?
Nereye atıyorsun la? O ne la? Ben o zaman Scholes oradan vurmuştum.
Ha, usta adam Scholes oradan atar. Atamadı.
Yeteneksizsin yani, ben sana söyleyeyim bunu.
At bir daha. Helal lan sana. Vallahi ben olsam orayı görmem.
Ya aga.
Ya sen öldüreceğim seni ha valla.
Neyse ilk devre 0-0 bitti.
Ya şu pası vereceksin ya. Şu pası vereceksin ya.
İlk devre 0-0 bitti. Bakın ortaklaşa puanla.
Senin yüzünden.
Arda'nın puanı benden düşük. <laughs> Enayi.
Ya bak ona göre işler yürümüyor işte kardeşim.
Şşt.
Ben topu atıyorum sana mis gibi pas, sen tutamıyorsun, bana eksi puan veriyor. Şuna bak.
Substitution geldi ve Mertens ilk pasıyla maçı.
Biri 1.60, biri 1.62, birinin boyu yok. Biri boysuz.
Sen şimdi Messi'ye laf mı atıyorsun? Kardeşim önemli olan boyu değil işlevi olduğunu bugün mesela bu kafa topunda göster. <laughs> Yapma. Vur. Vurdu. Evet.
Niye öyle bir şey olduğunu anlamadım.
Adamın kadroya bak.
Kaliteli kadro.
Lukaku'ya baksana, tipe maymun.
Ya yemin ediyorum bu herif orangutan olabilir ya cidden.
<laughs> Tipe bak Allah aşkına, tipe bak. Hadi buradan çıkabiliyoruz mu? Hadi çık çık.
Ya adam çıkmıyor. Ha çıktı. Ya ben buradan Messi'yle vurmam. Ananı sikeyim. Ben buradan vurmam. Direkt kaleye vuruyorum.
<laughs> Kaleye şut çek. Vur oğlum kafayı buradan. Oha. Lukaku oğlum bu topu mümkün değil bizimki indiremez. Yani demiştim.
Ah.
Koş. Koş, yeni girdin. Yok yeni girmedi bu. At oğlum. Of müthiş pas, vur. Vur. Bu ne lan, yanlış köşeye vurdun.
Bilerek o köşeye. Öbür köşeye buradan vuramaz.
Ya vurur ya.
Bence onlar da bir. Kalk o
İyi vurdu, iyi vurdu.
Hadi aman bir şey yap artık.
Ya evet niye tekte atmıyor benimki ya?
Sıçtık.
Yok yok bu bende, bu bende, bu bende. Aşağı tut aşağı.
Bu bende de maymun bende değil. Maymun bende, maymun bende.
<laughs> Ya maymunu bıraktım bak. Dedik işte maymundan ya. Ya tipe bak, maymunlar, maymun maymun hareketler.
Ya abi adam goril amına koyayım. Kafasına sığmıyor.
Ya Messi bizim kaleye değil ya.
Ya Messi niye buraya? Lan niye kendine pas attı?
<laughs>
Ya dikip durma be ibne ya.
At lan.
Kimseler nereye atıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Aha.
Orada golüm var bu arada.
Usta ben atacağım şimdi.
Ben bana. Ya ananı götünden sikeceğim ama yani ben cidden bunu.
Arkadaşlar bakın. Aha buradan free kick nasıl kullanılır?
Ama bak Messi'ye versen ben buradan prese çakarım.
Oynat bakalım.
Bak bak aşağı.
Atıyorum. Al.
Onu atma, onu atma.
Attım. Messi attım.
Tamam ver.
Messi attım. Olmadı. Gerizekalının yaptığı hareketlere bak.
Senin yaptığın hareketlere bak.
Ya bu topu niye dikip dikip duruyor?
Ya sen daha duran topu adama top atamıyorsun.
<laughs> Ben Messi'ye basmıştım. Niye gitmedi ona? Lan oğlum adam boş.
Ya öyle bir şey yok.
Usta tut.
Usta al şunu bakayım.
Aşağı yo no aşağısı var.
<laughs>
Bak 8 tane pas opsiyonu var, gidip en boktan yere atıyor.
Çok teşekkür ederim. Bu ne birader? Hay diyelim onu geçtin. Beni nasıl geçeceksin yani? Sen bu oyunu biliyorsun. Sal şunu Ronaldinho'ya. Vur!
Lan atsana ne hemen attın golü.
<laughs> Al onu. Ya oğlum niye Messi ile offside'tasın ya?
Ya bana
Abicim bir Lukaku'dan daha tehlikeli nedir?
2 Lukaku Allah. Bir Lukaku artı bir Vieira ananı sikeyim.
Allah! Yakala! Sal! Aa!
Ya
Ya, tam yapıyordun ha. Bak ama bak.
sende. Sende. Alo.
Hadi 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 kontra kontra kontra.
Ama yukarı vereceksin kontra için.
Oo! Zaten iğrenç pas verdi.
Ya bak sana nerede veriyor, bana nerede veriyor. Pozisyon farkına bakar. Ben ne vuruyorum burada.
<laughs> Vurma vurma, hayır. Ya vurdu, cidden vurdu ya.
Al amına.
Bari knuckle ball dene.
Pozisyon farkına bakar mısın? Böyle bir şey olabilir mi?
Ya niye topu katmıyor? Messi sal. Yakala bir de. Ama adamı ne yaptılar orada?
Adam bana kaydı.
Direkt senin ailene kaydı kart. Lan maymun gidiyor maymun. <laughs> Aa!
Oğlum Lukaku bu videoyu izlerse ne olacak? Allah.
<laughs> Lukaku bu videoyu izlerse vallahi bizi öldürür.
Yok.
Allah!
Allah.
Büyük çalım yedim.
Yok. Allah.
Helal olsun. Lan yavaş.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Kaç, at, at, at.
Yakala. Yakala. Tut. Tut.
Atacağım pası sikeyim amına.
Ya bu dikip dikip durmasın artık şu topu. At Hazard'a, at Hazard'a. Bir daha. Çok iyi bir oyuncusun. Ah geçmedi.
Roberto Carlos koş.
Koş be, hayatının koşusunu yapacaksın da işte.
Gördüm.
<laughs> Ya Allah aşkına. Nereye gidiyor? At bir daha Beckham'a, at bir daha Beckham'a, at bir daha Beckham'a.
Ver.
Yakala. Lan oğlum nasıl bir pas atışı?
Ya nereye atıyor?
Ay, ama her topu dikerse biz bunu ne yapacağız?
Ama şimdi bir laf vardı. Kimseler duyma. İçimde sen var.
<laughs> Oy.
Aa tuttu lan. Ver öyle kale ver.
Dik. Dik. Al oğlum ne?
Kelle pas atıyorum yine.
<laughs>
Kaliteli pas, kaliteli oyun bu. Vallahi iyi oyun yine.
Offside lan, bizimkiler niye bozuyor offside? Ya Allah! At yukarı, at yukarı, at yukarı. At bir daha, at bir daha. Ya usta yapma.
Lan burada bitirelim, atağa çıkıyoruz ya.
Ya maymunun golüyle 1-0 yenildi.
Ya böyle oyunu sikeyim. Bir dakika.